Selam değerli otomobil severler. Bugün size gerçekten herkesin dikkatle dinlemesi gereken bir konudan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki son zamanlarda mecliste pek çok yeni yasa teklifi gündeme geliyor ama bu seferki gerçekten çok ilginç. Hem hurda araç sahiplerini, hem ticari araç kullanan şoförleri, hem de ağır hasarlı araçlarla ilgili ciddi düzenlemeleri kapsıyor. Ö T V'siz araç satışı, hurda teşviki, hatta ağır hasarlı araçların trafikten tamamen kaldırılması gibi çarpıcı detaylar var. Anlatacaklarım sadece bir haber değil, hepimizin hayatına dokunabilecek türden bir gelişme. O yüzden sıkı durun çünkü bu videoda çok şaşıracağınız şeyler var. Haydi başlayalım. Şimdi ilk olarak yirmi beş yaşından büyük araç sahiplerini ilgilendiren o bomba düzenlemeyle başlayalım. Meclise sunulan yasa teklifine göre yirmi beş yaşından büyük araçlarını geri dönüşüme verenler bir defaya mahsus olmak üzere Türkiye'de üretilmiş sıfır bir aracı Ö T V'siz alabilecek arkadaşlar. Düşünsenize, hurda aracınızı veriyorsunuz ve yepyeni bir araca çok daha uygun bir fiyata kavuşuyorsunuz. Peki neden böyle bir düzenleme yapılıyor? Çünkü Türkiye'de otuz milyondan fazla araç var ve bunların neredeyse dörtte biri yirmi bir yaşından büyük. Eski araçlar hem sürekli masraf çıkarıyor hem de çevreyi ve trafiği ciddi şekilde tehdit ediyor. Amacı çok net. Ekonomiye hareket kazandırmak, çevreyi korumak ve daha güvenli yollar oluşturmak. Aslında hurda teşviki Türkiye'de daha önce birkaç kez uygulanmıştı. iki bin üç yılında başladı. Ardından iki bin on iki bin on bir yıllarında ve son iki bin on sekiz iki bin on dokuz döneminde tekrar gündeme geldi. Ama iki bin on dokuzdan beri hurda araç teşviki ile ilgili hiçbir adım atılmadı. Şimdi bu teklif yasalaşırsa hem otomotiv sektörüne yeniden bir nefes aldırabilir hem de insanlar eski araçlarından kurtulup daha ekonomik ve çevreci bir seçenekle yola devam edebilir. Gelelim şoför esnafını ilgilendiren diğer düzenlemeye. Geçimini bir araçla sağlayan şoförlere Ö T V ve K D V muafiyeti getirilmesi gündemde. Yani ticari faaliyetlerde kullanılacak araçlar için ciddi bir vergi avantajı sağlanabilir. Ama burada önemli bir şart var. Aldığınız aracı en az on yıl boyunca ticari işlerde kullanmanız gerekiyor. Bu düzenleme neden önemli? Çünkü ticari araçlar şahsi araçlara göre çok daha hızlı yıpranıyor ve bakım masrafları şoförlerin bütçesini ciddi şekilde zorluyor. Eğer bu yasa geçerse şoför esnafı daha rahat bir şekilde yeni araçlara kavuşabilir. Bir diğer çarpıcı düzenleme ise ağır hasarlı araçlarla ilgili. Teklife göre ağır hasarlı araçların tamir edilip yeniden trafiğe çıkarılması tamamen yasaklanacak. Hatta bunu yapan kişilere beş yüz bin T L gibi büyük bir ceza kesilecek. Üstelik sigorta şirketleri de sıkı bir denetime tabi tutulacak ve kurallara uymayan şirketlerin faaliyetleri altı ay süreyle durdurulabilecek. Neden böyle bir düzenleme? Çünkü kazalarda Ağır hasar almış araçlar ne kadar tamir edilirse edilsin güvenlik riskleri taşıyor. Özellikle hava yastığı gibi hayati parçaların düzgün çalışmaması, hileli tamir yöntemleriyle kazaların çok daha ölümcül sonuçlara yol açmasına neden olabiliyor. Bu yasa bu risklerin önüne geçmek için ciddi bir adım atmayı hedefliyor. Düşünsenize, trafikteki yaşlı ve güvenliksiz araçlar geri dönüşüme kazandırılıyor, yeni araçlar daha uygun fiyatlarla alınabiliyor ve böylece çevreye verilen zarar da azaltılıyor. Bu hem bireysel kullanıcılar için büyük bir fırsat hem de otomotiv sektörü için yeni bir hareketlilik demek. Tabii ki her şey yasa teklifinin kabul edilip edilmeyeceğine bağlı. Ama eğer kabul edilirse hepimizin hayatına olumlu bir dokunuş yapabilir. Evet dostlar, bugün mecliste sunulan bu önemli yasa tekliflerini konuştuk. Hurda teşviki, Ö T V ve K D V muafiyetleri, ağır hasarlı araçlara yönelik yaptırımlar. Gerçekten herkesin dikkat etmesi gereken düzenlemeler bunlar. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce bu düzenlemeler yeterli mi? Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi paylaşın. Ayrıca Elektrikli Otomobil Dünyası kanalına abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güvenli sürüşle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.